Davamızı
Eserleriyle Türk dünyasına Borçalı'nın sesini duyurdu, kadim Türk topraklarının yürek sesi oldu.
amalı idealı həyata keçməyəcək. Çünki
Ömrünü Türk dünyasına adayan Derviş Osman hayatın yükünü daha fazla kaldıramadı.
bir anamız Amasya'dan bunun həyat yoldaşı, sevgilisi Çanakkale'de şəhid olur. Ömrü boyu bir ömür onun yasını saxlayır və tökülən saçını darağında darayır, tökülən dişini yığır və deyirlər ki, bu nədir ay ana qocalığında? Deyir ki, o dünyada qəbrimə qoyulsun, şahid olsun ki, bu saçı yad kişi sığallamayıb, bu dişlərin üstündə dodaqlarımı yad, yad kişi öpməyib. Mənim anam budur. Mən bu cür insanların birliyinə inanıram. Və mən inanıram ki, Türk Birliyi Qarapapaq Türklərinin ilkin olaraq ana yurdu sayılan Borçalı'da bayaq gördüyümüz, mən təşəkkür edirəm.
Derviş Osman'ın cenazesi on dokuz Mart'ta Borçalı Demirci Hasan Keçeli Köyü'nde kılınacak cenaze namazının ardından dualarla uğurlanacak.
Türk dünyasını birleştiren bu özel günde, güzel günde, bu güzel bayramda Türk dünyasına Borçalı'nın boy kimi görünen Ziya mikrofondadır. Borçalı'nın Ziya oğlu, hiçbir təqdimata ihtiyacı olmayan Ziya. Söz senindir kardeşim. Buyur, herkes dinlesin.